Oraya geliyor, oraya geliyor abi.
Sayın Muhtarım hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk.
Vallahi dua.
Ne var ya, nasılsın?
<laughs> İyi, sağ ol.
Yayın yaparsınlar değil mi? yirmi altı Mayıs'ta.
Abo senden mi?
Evet.
Davetiye bastırdık mı?
Bastırmadım, bastıracağım.
Bastırınca gönder bana.
Tamam. Ben sana göndereyim şimdi De yayını.
Tamam. Tamam. Biraz sonra not alayım ben onu unutmayayım. Evet beyler, nasıl keyifler, iyi mi? <laughs> Kuşlar duruyor mu lan? Güvercinler duruyor mu? Tamam. Tut bakalım Engin, tut. <laughs> Yak yak. Müdürüm afiyet olsun müdürüm. Hoş geldin. Maşallah bu ne kalabalık böyle ya. Geliyorum abla. Yusuf Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Güzel abi, kastak gibi şu an. Kastak şuna veriyor.